Evet arkadaşlar, şimdi beşinci turumuza geldik. Yine taş kağıt makas yapacağız.
İlk turu ben yendim. Ondan sonraki turu da ben yendim. Ondan sonraki iki turu kardeşim yendiği için beraber iki iki son. Evet, yine ben başlıyorum.
O ters düşürdüm.
Şunu şuradan düşürürsem.
Çok tehlikeli yer.
O onu tutmuyor. Tamam.
Ben de düşüneceğim biraz.
Hadi.
Çok düşer, düşer.
Şu taraf yok mu hiç?
Var. Düşmez mi? At düşerse kabul olmuyor. Sevinmeseydim. Düşürdüm ben. Hayır, onu verme.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
El sallayın.
İyi oyunlar. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.